Öğünler hazırlandı. Şimdi spora gidiyorum. Let's go. Let's go. Let's go.
İstemem, hevesim kaçtı bir kere artık gelme istemem.
Hakan abi selamlar. Seni seviyorum. Mesajını aldım. Ee, abi orayla ilgili gümrük sorunu yaratmaz inşallah bize ya. Yani çünkü biz oraya güveniyoruz. Ama orada gümrüğün bize nasıl sorunlar çıkartabileceğini de bilmiyoruz açıkçası. O konuda varsa potansiyel sorunlar bizimle paylaşırsan çok sevinirim abi. Mısır, Bangladeş, Çin. Üç tarafa da bakabiliriz. Eğer ki gümrükle ilgili gerçek bir sıkıntı varsa da Türkiye pazarında düşünebiliriz. Ama önceliğimiz oralar. Çünkü teknik kabiliyetleri çok yüksek. Ve Türkiye'deki imalatçıyla uğraşmak istemiyoruz abi.
Zaten o şarkıyı ben sana yazıyorum. Hadi çok uzaklardayım. Tanınan biri dön gelsen niye bu kadar?
YouTube videosunun konuğusun ha. Gel biraz konuşalım. Gel biraz konuşalım.
Abi beni çekme.
Gel gel.
Abi benim anksiyetem var ya.
Anksiyeten olmaz.
Abi bu ne ya? Bakabilir miyim nasıl gözüküyor? Oğlum abi sürekli bizi çekiyor bu.
Niye anksiyeten var? Gel biraz sohbet edelim.
Abi ben edemiyorum.
Neden? Kameralar yok ya, çok güzel konuşuyor.
Yok abi.
<laughs> Zor muymuş?
Abi bana gelmez abi. Vallahi şu an var ya, vallahi olmaz. Zormuş abi.
Haydut. Oh, çok şükür. Bugün e, güzel bir itiş antrenmanı yaptık. Göğüs üç hareket, omuz üç hareket. Bir de arka kol çalıştım. Bugünü bitirdik. Güzel. Spor yapmanın faydaları konusunda içerik üreteceğim. Ee, ben profesyonel bir sporcu değilim. Spordan, onun mekaniğinden, onun biliminden çok anlamam. Ama şunu çok iyi biliyorum ki bunu yapmak bana çok iyi geliyor. Bunu yapmak benim mentalimi koruyor. Ve onun için bunu yapacağım. Yapmaya devam edeceğim. Ee, bu sağlık için çok önemli. Şu an konuşamıyorum biraz. Değerler oynadı herhalde. Oh, çok güzel.
Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa. Bileyim ben mi huzuru kaçırdım, huzurumu beni eleyir. Akşama kadar yemedim gece.
Bu videonun asıl konusuna gelmek istiyorum.
Çok fazla insan bana sen ne iş yapıyorsun diye soruyor. Bunu detaylıca size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben herhangi bir online işletmeyi büyütebiliyorum. Bu bilgiye sahibim. Bunu ne, bu ne demek? Bu şu demek aslında. Sizin bir e-ticaret markanız olabilir. Bir online hizmetiniz olabilir. Psikolog olabilirsiniz, diyetisyen olabilirsiniz. Veyahut bir kafesinizdir ve daha fazla müşteri edinmek istiyorsunuzdur. Veyahut bir takım markasısınızdır, kozmetik markasısınızdır. Ürünlerinizi satmak istiyorsunuzdur. Ben bu işletmelerin nasıl işlerini büyütebileceklerini biliyorum. Bunu bildiğim için de bazen bazı işletmelere bunun danışmanlığını veriyorum. Bazen bazı işletmelerin mentörü oluyorum. Bazen de kendim bu tarz markalar yaratıp publish edip ticarileştiriyorum. Aslında yaptığım temel şey bu. Her şeyimi kaybettim. Hiçbir şeyim yok. Evim yok, arabam yok, ee, cebimde param yok. Ne yapacağım? Hiç sorun değil arkadaşlar. Öyle bir bilgiye sahibim ki bu bilgi sayesinde herhangi bir işletmeyle anlaşıp ondan ödeme alıp onun işini büyütebilirim. Ve sonrasında ya şimdi akıl var, mantık var. Ben bir işletmeyi büyütebiliyorsam kendi işimi de büyütebilirim demektir bu. Sonrasında burada elde ettiğim gelirle kendime bir marka kurarım, onu da büyütürüm. Peki benim bir markam var mı? Benim bir tane markam yok arkadaşlar. Üç tane, dört tane markam var. Ee, bir diyetisyenle ortağım, bir psikologla ortağım, ee, bir tane giyim markamız var. Yeni kurduğumuz, bir tane geçmiş zamanda kurduğumuz bir giyim markamız var. Ve halihazırda devam eden bir akademim var. Ve bir diğer itiraz da şu. Ya abi tamam çok güzel söylüyorsun da eğitim niye veriyorsun abi, kazanıyorsun o zaman? Neden yapıyorsun bunu? Arkadaşlar ben bir dijital pazarlamacı değilim. Ben bir ajans sahibi değilim. Ben bir internet girişimcisiyim. İnternet girişimcisi olduğum için de internette benim işletmeme en çok, en karlı hangi iş nakit akışı sağlıyorsa onu yapmak zorundayım. Çünkü bütün işletme sahiplerinin iki temel arzusu vardır. Bir, daha fazla müşteri elde edip daha karlı nakit akışı sağlamak ve ikincisi olarak da işletmeyi büyütmek. Ben bunu istiyorum bir işletme sahibi olarak. İşim büyüsün istiyorum. Servetimi genişletmek istiyorum. Daha fazla eve para götürmek istiyorum. Yani bu, senin bir işin var. Bir işletme sahibisin. İstemez misin ya daha fazla para kazanmak? Daha çok eve para götürmek? Ve bunu yaparken de etik olmayan hiçbir şey de yapmıyorsun. Her şey legal. Helal. Bunu istemez misin? İstemem diyen adam Ee, doğrudur, istemiyordur. <laughs> Ne diyeyim yani, ama ister, herkes ister arkadaşlar. Bütün işletme sahipleri bunu ister. Ben de bunu istiyorum. Ben de işimi büyütmek istiyorum. Ben de daha fazla para kazanmak istiyorum. Kazanmış olduğum parayla daha iyi bir hayat yaşamak, daha iyi bir arabaya binmek, daha iyi bir evde oturmak, daha iyi deneyimler elde etmek istiyorum. E, çünkü bir insanım ve arzularım var. Bu arzularımı, bu arzularımı finanse edecek yapıyı da oluşturmak zorundayım. Sen değilsindir. Beni ilgilendirmez. Ben zorundayım. Onun için yapmanız gereken şey şu. Bir, hızlı bir şekilde iyi bir neden buluyorsunuz. Neden? Mevcuttaki yaptığınız her şeyi bırakıp bunu yapmak zorundasınız. Bunu buluyorsunuz. Çünkü insanın iyi bir nedeni varsa hayatını tamamen değiştirebilir. İki, bu nedeninizi gerçekleştirecek bir finansal tablo oluşturuyorsunuz. Buna da K Y M ismini verdim. Kaygısız yaşam maliyeti. Herkesin bir ay boyunca ihtiyacı olan bir para vardır arkadaşlar. Bu parayı belirliyorsunuz. Üç, sizi bu paraya ulaştıracak iş neyse bunu seçip hemen ona başlıyorsunuz. Abi işte başlıyorsunuz. Hemen yapıyorsunuz arkadaşlar. Öyleymiş falanmış filanmış. Tamam, o falanlar filanlar bitmeyecek. Buradan Gökhan'a selam olsun. Bu işte ilk başladığımda beraber başladığımız arkadaşım. O işte ilk teklifini oluşturmuştu. İnsanlara satıyordu, müşteriler elde ediyordu. Ben her akşam onu arıyordum. Abi sen nasıl yapıyorsun? Abi işte şunu öğrenmem lazım. Öğrenmem lazım falan değil. Mevcuttaki bilgim beni özgürleştirecek kadar yeterli. Hızlı bir şekilde aksiyon almak ve hayatını dönüştürmek lazım. E, aksi halde zaman geçiyor arkadaşlar. Daha dün gibi yani ilk eğitimi aldığım, başladığım günle bugün arasında üç yıl geçmiş. Nasıl geçti hiç anlamıyorum. Sizi seviyorum. Ben bir internet girişimcisiyim. Bazen mentörlük veriyorum. Bazen marka kuruyorum. Bazen danışmanlık veriyorum. O an işletmem için en karlı olan şey neyse onu yapıyorum. Ne yapmak istersem onu yapıyorum. Çünkü benim oyunum bu. Ve bu oyunuma herhangi birisinin müsaade, herhangi birisinin karışmasına müsaade edemem.